Hiç bulduğunuz bir şeyin aslında sizi bulmasını istediğini düşündünüz mü? Kemal'in küreği toprağa çarptığında metalik bir ses yankılandı. Güneş batmak üzereydi ve İstanbul'un dışındaki bu eski mezarlığın sessizliği kulaklarını çınlatıyordu. Dedesinin anlattığı hikayeler aklına geldi. Burada yüzyıllar önce gömülmüş bir hazinenin olduğunu söylerdi hep. İlk başta sadece bir efsane sanmıştı. Ama dedesi ölmeden önce ona verdiği eski harita her detayıyla gerçekti. Mezar taşlarının konumu, büyük çınar ağacının yeri, hatta toprağın altındaki su damarlarının bile işaretleri vardı haritada. Küreyi biraz daha derinleştirdiğinde altın parıltısı gözüne çarptı. Kalbi hızlandı. Elleriyle toprağı kazımaya başladı. Parmakları soğuk metale değdiğinde tüm vücudunu garip bir ürperti kapladı. Sandık küçüktü ama ağırdı. Üzerindeki Osmanlıca yazıları okuyamasa da oymaların ne kadar eski olduğunu anlayabiliyordu. Kapağı açtığında içindeki altın sikkeler ay ışığında parladı. Ama sikkelerin arasında tuhaf bir şey vardı. Siyah bir taş sanki ışığı içine çekiyordu. Taşı eline aldığında parmakları uyuştu. Bir anlığına etrafındaki sessizlik daha da derinleşti. Rüzgar bile durmuştu. Sonra kulağının dibinde bir fısıltı duydu. Anlaşılmaz kelimeler eski bir dilde konuşuyordu sanki. Eve dönerken arabanın dikiz aynasında garip gölgeler gördü. Arkasından geliyorlarmış gibi. Ama döndüğünde yol bomboştu. Sadece karanlık ve uzak sokak lambalarının sarı ışığı. Evde hazineyi incelemeye başladığında her şey değişti. Sikkeler gerçekti, değerliydi. Ama o siyah taş, taş sanki nefes alıyordu. Yüzeyi hafifçe titreşiyordu ve içinden çok zayıf bir ışık sızıyordu. O gece rüyasında çöl görmüştü. Sonsuz kumlar ve sıcak rüzgar. Ortasında dev bir saray duruyordu. Ama saray tuhaftı. Duvarları sürekli hareket ediyordu, sanki canlıymış gibi. Sarayın içinden sesler geliyordu. Çığlıklar, ağlama sesleri ve kahkahalar. Sabah uyandığında evi berbat haldeydi. Mobilyalar yer değiştirmişti. Duvarlar çatlamıştı. Ama en kötüsü aynalardaki yansımasıydı. Aynaya baktığında arkasında birinin durduğunu görebiliyordu. Uzun boylu, gölge gibi bir figür. Ama döndüğünde kimse yoktu. İkinci gün komşuları şikayet etmeye başladı. Evinden tuhaf sesler geliyordu. Gece yarısı müzik, bağırışlar ve sanki mobilya sürükleme sesleri. Kemal hiçbirini duymamıştı. Ama komşuları ısrar ediyordu. Üçüncü gün telefonu çalmaya başladı. Arayan yoktu ama telefon sürekli çalıyordu. Ahizeyi kaldırdığında statik ses ve çok uzaktan gelen fısıltılar duyuyordu. Aynı kelimeler hazineyi bulduğu gece duyduğu gibi.
Dördüncü gün aynalar tamamen değişti. Artık sadece arkasında birini görmüyordu. Aynaya bakan başka yüzler vardı. Yaşlı, genç, erkek, kadın. Hepsi ona bakıyordu. Hepsi bir şey söylemeye çalışıyordu. Beşinci gün rüyaları gerçek olmaya başladı. Gündüz vakti bile çöl görüyordu. Evi o saraya dönüşüyordu yavaş yavaş. Duvarlar hareket ediyordu gerçekten. Zemin kumla doluyordu. Altıncı gün araştırmaya karar verdi. İnternette dedesinin bahsettiği hazine hakkında bilgi aradı. Bulduğu şey kanını dondurdu. O bölgede yüzyıllarca önce güçlü bir cin padişahının yaşadığı söyleniyordu. Hazinesi onun ruhunu bağlayan bir tuzaktı. Kim bulursa onun yerine geçerdi. Yedinci gün artık evden çıkamıyordu. Kapılar açılmıyordu. Pencereler sadece çöl manzarası gösteriyordu. Telefon çalışmıyordu. İnternet bağlantısı yoktu. Sadece o siyah taş vardı, giderek daha çok parlıyordu. Sekizinci gün aynaya baktığında kendi yüzünü göremedi. Başka birinin yüzü vardı orada. Yaşlı, sakallı, gözleri ateş gibi yanan bir adam. Adam gülümsüyordu. Sonunda dedi adam ama ses Kemal'in ağzından çıkıyordu. Yüzyıllardır bekliyordum. Kemal konuşmaya çalıştı ama sesi çıkmıyordu. Vücudu artık ona ait değildi. Eller hareket ediyordu ama o kontrol edemiyordu. Adam Kemal'in vücudunda dolaşmaya başladı. Bu çağ çok ilginç dedi. Teknoloji, şehirler, insanlar çok eğlenceli olacak. Kemal'in bilinci o siyah taşın içine hapsedilmişti. Artık o hazineyi bekleyen ruhtu. Bir sonraki kurbanı bekliyordu. İki hafta sonra gazeteler Kemal'in gizemli şekilde kaybolduğunu yazdı. Evi boş bulunmuştu. Ama komşular hala orada birinin yaşadığını söylüyordu. Gece ışıklar yanıyordu ve bazen tuhaf müzikler duyuluyordu. Yeni sahip şehre indi. Modern hayata uyum sağladı çabucak. Kimse onun aslında kim olduğunu anlamadı. Ama bazen gece geç saatlerde eski mezarlığa gidiyordu. Orada yeni haritalar çiziyordu. Çünkü hazine hala oradaydı. Bir sonraki kurbanını bekleyen siyah taşla birlikte. Ve o taşın içinde Kemal'in çığlıkları yankılanmaya devam ediyordu. Belki de siz de bir gün o eski mezarlığın yanından geçersiniz. Belki de toprağın altından gelen metalik sesi duyarsınız. O zaman hatırlayın, bazı hazineler bulunmak için beklemez. Onlar bulacak birini bekler.